Hepinize selamlar dostlar. Ben Musti. Bugün sizlerle beraber Colt'un ünvanını almaya çalışacağız. Güzeller güzeli ünvanının cidden çok güzel. Ee, sevdiğim bir ünvandır. Bununla, bununla beraber e, dört, beşinci ünvanım olmuş olacak. Zaten ünvanları görüyorsunuz. Anlatacak zaman yok. Shelly, Brawl Stars Shirosu, Edgar, Sonsuzluk ve Ötesinden Buzz Lightyear, Barbar, Brawl Pass'ten gelen ünvanlarımızdan bir tanesiydi. Ve bu benim ilk videom. İlk videoma destek vermek için like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Sizler sayesinde bu kanalı büyütüp sizlerle beraber Brawl Pass Plus çekilişleri de yapacağım. Ee, hemen bir, e, maçımıza başlayalım. Ee, bu arada cidden çok sıkıntılı karakterler geldi karşıya. Şöyle birazcık şu yükleri alalım. Keşke kostüm değişseydim ya. Sürekli kostümle oynuyorum, canım sıkıldı. Evet, boşver. Zaten son maç. Ee, aşağıda Lily var. Bu arada takım olmasam daha iyi olacak sanki. Fang'miş. Fang, Fang, Fang. Fang'e bulaşırsam benim içimden geçer. Bu yüzden Fang'e hiç bulaşmıyorum. Bunların fight'ına şöyle bir dahil olalım biz de. Biz de buradan birkaç bir şeyler kopartalım yani. Mis gibi. Of, Edgar aman. Maltis geldi arkadaşlar. Gelme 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 gelme. Bibi git, Bibi git, Bibi. Okey okey okey. Bibi ile team olduk. Kanka sen bana bir ulti. Git. Lili git, Lili, Lili git. Akşamdan beri bununla uğraşıyorum. Lili git, Lili. Lili, Allah'ını peygamberini seviyorsan git ya. Git, git gelme, git. Git, hiç olmaz. Sen bana bir ulti versen. Tamam, ultimizi aldık Bibi'den. Ee, son üç kişi daha gitmesi lazım. üç kişi daha giderse ünvanın sahibi olacağız. Bu arada beş kişi kalırsa direkt Bibi satarım bu arada. Hiç umurumda bile olmaz. Şöyle aşağıyı birazcık tarayacağım. Tamam. altı kişi kaldı. beş kişi kaldı. Bibi gitti. Bibi git, Bibi. Bibi git. Neyse neyse, ünvanın sahibiyiz arkadaşlar. Sonunda güzeller güzeli ünvanı bizim oldu arkadaşlar. Şöyle gösterelim hemen. Ve artı elli yedi puanla güzeller güzeli ünvanına sahip olduk arkadaşlar. Sonunda sonunda güzeller güzeli.
Şöyle. Bayağı bir zaman güzeller güzeli ünvanını kullanacağım bu arada. Şöyle birazcık Colt'la alakalı şeyler koyalım şuraya. Şöyle Colt'un bir tane ustalık yolundan gelen şey vardı ya. Colt'unki güzel. Colt'u sevdiğim için ünvanını aldım bu arada. Zaten sevmesem almam. Şu an boş yapıyorum biliyorum ama yani şu an çok mutluyum arkadaşlar. Ee, ilk videoma like atıp abone olmayı unutmayınız lütfen. Ee, seviliyorsunuz. Ee, şöyle son halinde gösterelim şuradan bir saniye. Lan. Üf, olmadı ya, bir dakika. Hah. Ya buraya koltuğunki koyulabilir de bir dakika ya. Şuradan aşağıya doğru. Colt nerede lan? En yukarıda mı? Hı. Allah Allah. Ha, tamam. Şu ana kadar benim en sevdiğim Colt bence buydu ya. Bu çok güzeldi. Ama yok aga ya, bu ayrı güzel. Tamam. Bu çok güzel oldu. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana vakit ayırdığınız için de te- teşekkür ederim. Ee, bir sonraki video büyük ihtimalle e, Colt'un bin kupa olduğu videosudur. Yani seviliyorsunuz arkadaşlar. Ben daha editleyeceğim. Üstüne bunu kanala yüklemek için. Ee, benim de şu halime acıyıp bir, bir like, bir abonelik esirgemeyin lütfen. Seviliyorsunuz ve bay bay.